Vaziyet buyken oyun fiyatlarından yakınmak, hele bir de video oyun tutkunu olmayan birinin gözünde dünyanın en şımarıkça sızlanmalarından birine dönüyor. E tamam abi, neşelenmeyelim, mutlu da olmayı verelim. Nedir ki? Kaybolup gitmeyi verelim o bambaşka dünyalarda. Arkadaşlarla bağıra çağıra rekabet edip azıcık stres atmayı verelim. Gözümüzle gördüğümüz ama elimizle düzeltemediğimiz kötülüklere her gün maruz kalalım ama sızlanmayalım. Şükür deyip geçelim. Fakat kafayı hiç kullanmayalım. Bizden beklenen bu sanırım.
Lan yaşadığımız yetmiyor, bir de senden dinliyoruz hayatın acı gerçeklerini. Susun lan artık, sussana ya.
Tamam, haklısınız. Neyse. Benim çocukluğumda 90'larda bazı video oyun konsollarına ve oyunlara erişmek günümüze kıyasla çok daha kolaydı. Şartlar mı daha iyiydi? Hayır. Alım gücüymüş, iyi ekonomiymiş. Geçiniz bunları. Artık internet var. Verilere bir tıkla ulaşabiliyoruz. Memleketin sırtının hemen hemen hiç doğrulmadığından haberimiz var. Tüm olumsuz şartlara rağmen imitasyon yani çakma konsollar ve korsan oyunların fink attığı bir oyun pazarımız vardı benim çocukluğumda. Açıkçası o çakma konsollar ve oyunlar olmasa küçük bir kesim haricinde koca bir jenerasyon çocukları böyle bir eğlenceye asla ama asla ulaşamazdı. Mesela video oyun endüstrisinde yeniden dirilişi sağlayan efsane Nintendo konsolu NES'i baz alalım. 1985 yılında Amerika'da 180-200 dolar aralığında, enflasyonu da hesaba katarsak bugünün ederiyle neredeyse 500-550 dolar civarında satılıyormuş konsol. Bu iş oyunsuz olmaz. NES'in oyun fiyatları 10-60 dolar arasında değişirken bir oyun ortalama 45 dolara satılıyormuş yine o dönemler. Bugünün ederiyle 124 dolar. 1985 Türkiye'sinde aslında tıpkı bugün olduğu gibi kurun da etkisiyle böyle teknolojileri değil almak, hayalini bile kurmak pahalıydı. Hatta biraz daha ileri gideyim, varlığını bilenler bir elin parmağını geçmezdi sanıyorum. 90'lar başında imdadımıza Tayvan ve Çin menşei ucuz malzemeyle üretilmiş klon donanım ve oyunlar yetişti. İstanbul Beyazıt'ta koca bir sokağın imitasyon NES konsolları ve kartuşlarıyla dolu olduğu zamanları hatırlıyorum. Kırtasiyelerde, elektronikçilerde klon kartuşlar satılır, takas edilir, arkadaşlar arasında denenir, hararetli tartışmalar yaşanır ve geç de olsa bir dönemin oyun heyecanını uygun fiyatlı olarak evlerimizde deneyimlerdik. Onca yıl sonra bugün biz oyun severler imitasyon oyun konsolları ve klon oyunların olmadığı bu yeni dünyada halen uygun fiyatlı biçimde konsollara erişmek ve keyifli oyun oynamanın çarelerini arıyoruz. Ya yok, böyle bir imitasyondan bahsetmiyorum. Tamam, bu da çakma PlayStation 5 ama bunda God of War, Gran Turismo, ne bileyim Demon's Souls oynayamıyorsunuz. Bizim zamanımızdaki çakma konsollarda o dönemin God of War'unu, Demon's Souls'unu oynayabiliyorduk çatır çatır. Onu anlatmaya çalışıyorum. Korsan oyun? Evet, bu da bir seçenek ama benim verdiğim örneklerin tam karşılığı değil. Her zamanki gibi konuya dolambaçlı girdim. Huyum kurusun. Günümüz oyun hizmetleri 90'lar Türkiye'si ekonomik şartlarında olabilecek en uygun oyun oynama seçeneklerini hatırlatıyor bana.
Donanım zaten ateş pahası ama oyun kısmında bir kartuşta 1 milyon oyun ya da konsola yüklü gelen oyun seçeneklerinin modern versiyonu gibiler. İlginçtir, 80'lerden bu yana Sega'sı, Metal Intellivision'ı, Nintendo'su üyelik karşılığı oyun hizmeti denemeleri yapmışlar. Günümüzde Apple Arcade, Xbox Game Pass, EA Play, Ubisoft Plus, PlayStation Plus derken farklı platformlarda farklı türde oyun severler için seçenekler mevcut. Bu videodaki konuklarımızsa malumunuz. Microsoft yeni jenerasyonda konsol sahibi bir firma olarak donanımdan ziyade servis satmaya odaklı bir stratejiyle ilerliyor. 8. nesilde Xbox One'la fena çuvallayan firma bundan birkaç hafta önce Xbox One'ın PlayStation 4'ün yarısından daha az sattığını açıkladı resmen. Belli ki bu hezimetin etkisiyle Microsoft konsol sahibi firmaların onlarca yıldır sürdürdüğü özel oyunlarla konsolu çekici hale getirip donanım ve yazılım satma stratejisini terk etti. Buzdağının görünen kısmı öyle gibi gözüküyor ama arkada başka planlar dönüyor. Bu konuda Xbox 360 döneminde başarılı olmuş ama Xbox One'da bekleneni bir türlü verememişlerdi zaten. Yapımcısı ya da yayıncısı olduğu oyunları tek platforma sıkıştırmaktansa mümkün olan herkesin oyuna erişimini sağlayabilmek için oyun hizmeti Game Pass'e girişti. PC, konsol, hatta şu an beta aşamasında olan bulut oyun hizmeti xCloud'la telefonlarınızda bile Gamepass oyun kütüphanesine erişmenizi istiyor. 3 tarafa yayılmış bir ekosistemden bahsediyoruz yani. xCloud'la mobilde oyun oynarken kontrolcüde sıkıntı yaşamamanız için oyunlara Xbox Touch Controls adı altında özel güncellemeler dahi yapılıyor. Hatta yakın zamanda klavye mouse desteği de duyuruldu. Microsoft'un bir sonraki planı Game Pass'te bulunmayan sahibi olduğunuz uyumlu oyunları xCloud'la oynanabilir hale getirmek. Mesela Fortnite. Konsolda, PC'de, mobilde, böylece her platform için ayrı ayrı cephede ter dökmektense tek dükkan modelini video oyun endüstrisinin işlek noktalarını açıp daha fazla müşteriye ulaşmayı hedefliyor. Xbox Series X, S satmak işin sadece süsü artık. Game Pass neleri kapsıyor? Biraz daha yakından bakalım. Gamepass sistemi şu an 3 farklı üyelik seçeneğine sahip. Xbox konsollarında Gamepass ayda 30 lira karşılığında şu an için 460'ı aşkın oyunu oynama imkanı sunuyor. Microsoft'un yayıncısı olduğu oyunların ilk günden Gamepass üyelerine sunulması büyük artı. Halo Infinite, Psychonauts 2 gibi. Diğer yandan 3. parti oyunlarda sürekli bir sirkülasyon var. Kimi oyunlar sistemden ayrılırken yenileri kütüphaneye ekleniyor. Gamepass üyelerine özel indirim ve fırsatlar da sistemin artıları arasında. Bu üyelikle online oyun oynamak isterseniz aylık 30 lira değerindeki Xbox Live Gold'u ayrıca satın almanız gerek. Xbox Live Gold üyelerine de aylık olarak ücretsiz 2 oyun veriliyor ama bu oyunlar eskisi kadar göz alıcı değiller. Game Pass'in PC versiyonunda fiyat değişmiyor. Aylık 30 lira karşılığında 430'dan fazla oyun üyelerin seçimine sunulmuş. Yine Microsoft'un yayıncısı olduğu oyunlar ilk günden sisteme giriyor. Age of Empires 4'tür, Microsoft Flight Simulator'dır vesaire. Konsol üyeliğinden farklı olarak PC'de Game Pass'in en büyük artısı EA Play'in de üyelik sistemine dahil edilmesi. Yani ek hiçbir ücret ödemeden EA Play'in kataloğunda bulunan 60'tan fazla oyunu ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz. Türkiye'deki PC oyuncularının oranını da düşünürsek bu paket harbiden ağız sulandıran cinsten. Çok çok iyi.
Game Pass'in son üyelik sistemi ise en çekici olanı Game Pass Ultimate. Aylık 45 lira karşılığında Ultimate Game Pass, PC ve konsol Game Pass üyeliği ve ortalama 540'tan fazla oyun, Xbox Live Gold ayrıcalığı, xCloud özelliği hem konsol hem PC'de EA Play oyun kütüphanesini bir arada sunuyor. Yani Microsoft'un oyun alanında verdiği tüm hizmetler ve fazlası. Kendim de bir Game Pass Ultimate kullanıcısıyım. Halo Infinite, Age of Empires 4, Battletoads, Psychonauts 2, Ninja Turtles, Microsoft Flight Simulator ve Forza Horizon 5'i bu vesileyle PC'de oynadım. Maddi durumlardan dolayı Xbox Series X alamadım ama Xbox One'ımda da ara sıra özleyince Halo 5 multisi atıyorum Gold özelliğinden faydalanarak. Game Pass için yıllık üyelik sistemi bulunmuyor. Yıllık üyelik Xbox Live Gold üyeliğine yükseltilerek ya da Xbox Game Pass Ultimate üyeliğine Xbox Gold, Xbox ya da PC Game Pass kodları eklenerek sağlanabiliyor. Eklediğiniz kod hangi Microsoft oyun hizmetine ait olursa olsun Game Pass Ultimate sisteminde dönüşerek kullanım süresi gördüğünüz gibi farklı oranlarda uzatılıyor. Hiçbir üyeliği bulunmayan bir oyuncu bu tablodan bağımsız mevcut Gold üyeliklerini birebir oranda Game Pass Ultimate üyeliğine yükseltebiliyor. Diyelim bir aylık Game Pass Ultimate üyesisiniz. 12 aylık Gold kodu girdiğinizde bu 5 aylık Ultimate üyeliğine dönüşüyor. Ama daha önce hiçbir üyelik almadıysanız 12 aylık Gold üyeliğiniz bir aylık Ultimate üyeliğinden 12 aylık Ultimate üyeliğine dönüşüyor. Buradaysa sınır 3 yıl. Yani azami 3 yıla kadar birebir dönüştürmeden faydalanabiliyorsunuz. PC ve konsol versiyonlarında toplamda 500 üzerinde oyuna sahip Game Pass kütüphanesi. Tıpkı Netflix'te olduğu gibi Microsoft'un kendi oyunları bu sistemde her daim bulunabilirken 3. parti oyunlar belli süreler kalıyor ve yerine yenileri geliyor. Game Pass sisteminden ayrılacak oyunlar 2 hafta önceden ilan edilirken giden oyundan fazla yeni oyunun sisteme dahil olması dikkat çekici. Mesela geçtiğimiz Haziran ayında 9 oyun Game Pass'ten ayrılmış, 11 yeni oyun sisteme dahil edilmiş. Temmuz'da 18 yeni oyun gelmiş, 10 oyun ayrılmış. Bu duyurular ayda 2 defa ay başında ve ortasında yapılarak oyunculara bilgi geçiliyor. Reddit'te kullanıcıların oluşturduğu tabloya bakarsak bugüne kadar Game Pass'e gelmiş ya da gelmek üzere duyurulmuş 1100 üzerinde video oyun var. Bu kadar geniş bir listeden bir istatistik çıkarmam epey zor ama genel bir fikir edinebildim. Game Pass'e gelip ayrılan oyunlardan 4 ay durup giden de var, 35-40 ay duran da. Mesela Red Dead Redemption 2 çıkışından 2 yıl sonra gelmiş ve 4 ay kalmış. The Witcher 3'ün sistemde kalış süresi 15 ay. Aşık olduğum muhteşem strateji oyunu Into the Breach çıkışından bir sene sonra gelip 22 aya yakın süre sistemde kalmış. FIFA 22 çıktıktan 7 ay sonra sisteme girmiş ve halen aktif olarak oynanabiliyor. Assassin's Creed Origins çıkışından 4,5 yıl sonra geçtiğimiz Haziran ayında sisteme eklenmiş. 2021 yılına damgasını vuran ve senenin en iyisi ödülünü alan It Takes Two çıktıktan 6 ay sonra kadar sisteme dahil edilmiş ve neredeyse 10 aydır Game Pass'te aktif. Gözlemlediğim kadarıyla sisteme giren oyunlar ortalama bir sene kadar kalıyor. Sadece belli bir oranda eskimiş oyunlar değil, Microsoft yakın dönemde yaptığı anlaşmalarla bazı oyunları çıktığı aynı gün Game Pass'e getirdi. Mesela Steam'de 185 liraya satılan etkileşimli macera oyunu As Dusk Falls.
Steam'de 32 liraya satılan RPG oyunu Garden Story, PC'ye 36 liradan çıkıp zamlanarak 270 liraya satılan Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, Sniper Elite 5, Trek to Yomi, Dishonored tasarımcılarının indie çalışması Weird West, Tunic, Far Changing Tides, Total War Warhammer 3, Football Manager 2022 diye uzayıp giden çoğu indie yapımı olmak üzere 100'den fazla oyun çıkışıyla eş zamanlı olarak Game Pass'e geldi. Önümüzdeki dönemde Stalker 2, Warhammer 40K Darktide, A Plague Tale Requiem ve Scorn gibi oyunlar çıktığı gün Game Pass kütüphanesine eklenecek. Oyunların içeriği, kalitesi ayrıca tartışılır fakat yeni çıkan oyunları ilk günden oynayabilmek ya da sabırlı bir oyun severseniz birkaç ay içinde sistemde görmek bizim gibi alım gücünün bir kalıp beyaz peynire yatırım aracı gibi bakılmasına sebep olduğu bir ülkede eşsiz bir fırsat. Benim için Game Pass kütüphanesinin bir kısmı kısa süre içinde ilgimi kaybedeceğim, kuvvetli ihtimal yarım bırakacağım, beni oyun sonuna kadar sürükleyecek içeriği olmayan düşük bütçeli oyunlardan oluşuyor. Mesela Xbox Bethesda Showcase'de gösterilen oyunların çok azı ben buna Game Pass'te akarım dedirtti. Çoğunun adını, içeriğini dahi unuttum. Steam'e her ay yığınlası çıkan indie orta bütçeli oyunların bir kısmıyla Game Pass reklamı yapıldı gibi hissettim. Bunun sebebi doğrudan Game Pass'le alakalı değil tabii. Indie tarafta dahi artık gerçekten de özgün ve heyecan verici oyunun çok az olması ama buna nazaran her gün yığınla oyun çıkması. Siz de son yıllardaki değişimi fark ediyorsunuz oyun dünyasındaki. Burada devreye Microsoft oyun stüdyolarından çıkacak yapımların sisteme katacağı değer geliyor. Mesela Halo Infinite'i Game Pass sayesinde çıkar çıkmaz bitirdim. Çıktığı günden beri de Age of Empires 4'ü arkadaşlarla birlikte keyifle oynuyoruz. Forza Horizon 5, Battletoads, Psychonauts 2, zamanında yarım bıraktığım Hellblade'de yine Game Pass'ten faydalanarak oynadığım oyunlar arasında. Bu konuda serzenişte bulunacağım birkaç nokta var. Ona da birazdan geliriz. Sistemin en büyük eksisi Xbox uygulamalarının PC üzerindeki işlevselliği. Xbox oyun arayüzü PC'de birçok sıkıntıya sahip ve karmaşık yapısı nedeniyle kullanıcı dostu olmaktan çok uzakta. Bu bence her platformda olma ve herkese erişme stratejisinin bir handikapı olsa da Microsoft gibi bir yazılım devinden daha derli toplu, iyi yönlendiren bir iş bekliyorsunuz. Bu yolda kat edilmesi gereken uzun bir yol var. Oyun indirmede yaşanan problemler, uygulamanın bazen açılmaması, uygulamada yaşanan kasmalar, arkadaş bulma, eklemesi vesaire derken Xbox PC uygulaması kullanıcı deneyimi olarak sınıfta kalıyor. Her ne kadar antitrust yasaları karşısında zora düşmemek için kemküm edip kıvırsa da Microsoft Game Pass platformunu cazip hale getirmek için yakın zamanda bomba satın almalar gerçekleştirdi. Bethesda alayımıza bir çüş çektirmişti ki Activision Blizzard hamlesi video oyun dünyasındaki herkese bir dedirtti.
Yok amına.
Yarın bir gün yeni bir Fallout, yeni bir Elder Scrolls, olası bir The Evil Within 3, Dishonored, hop oradan bir Wolfenstein ya da Call of Duty ilk günden Game Pass sistemine gelirse ve bahsettiğim oyunlar kalite standardı olarak kendilerine yakışan ve hatta aşan bir performans sergilerlerse video oyun endüstrisinde büyük bir değişime yol açacaklar. Rakiplerinin hamlelerine bakınca şu an bile Game Pass'in etkilerini hissedebiliyoruz. Ertelenmeseydi Starfield bu konudaki ilk örneğimiz olacaktı.
Gamepass video oyunların kalitesini nasıl etkileyecek sorusunun cevabı şu an cevap vermekte güçlük çektiğim bir konu. Microsoft'un son yıllarda oyun stüdyolarını iyi yönetemediği bir gerçek ama bu iş Game Pass'ten de önce böyleydi. Elinde bir yetenek bulundurmakla bu yeteneği verimli biçimde kullanmak ayrı meziyetler. Parayı basıp firma satın almanın ötesinde bir beceri gerek. Mesela Hellblade Senua's Saga çıktığında video oyun dünyasında her anlamda standartları zorlayacak bir iş bekliyorum Microsoft'un yayıncılığı altında geliştirildiği 4 koca yılın ardından. Halo Infinite gibi yarım yamalak bir iş daha görmek istemem. Kötü oyun değil ama Halo markasının olması gereken seviyeden uzaktı. Crackdown 3 gibi bir facia, iptal edilen Fable vesaire. Video oyun sektörü halihazırda zaten aşırı üretim ve tıpkısının aynısı formüllerden dolayı ciddi kalite problemi yaşıyor. Çoğu büyük yayıncı artık hikaye sürükleyiciliğine sahip oyun yapmıyor. Yok ya yapmaz dediğimiz Japon firmalar bile şartlar gereği servis oyunlarına yöneldi. Titanfall gibi FPS türüne can olacak bir başka iş. The Last Guardian kafasında mistik bir yolculuk gelir mi? Ori'nin geliştiricileri bizi yine mest mi eder yoksa New Vegas'ı yapan adamlar indie kapasitesinde devam mı eder? Bir dönem heyecan duyarak takip ettiğim bağımsız oyunlar bile arada çıkan çok iyi işlere rağmen basma kalıplaştı. İlginç görünen bir mekaniğin eğlenceli işlenemediği, süslü bir şekilde uzun uzadıya kullanılarak satılmaya çalışıldığı oyunlardan bahsediyorum. Böyle bir ortamda sektörü bir sonraki aşamaya taşıyacak oynanış, hikaye sürükleyiciliği, teknik başarım ve bölüm tasarımına sahip oyun Gamepass gibi üyelik sistemiyle gelir mi ya da iş sürdürülebilir olabilir mi, bunu ancak zaman gösterecek. Sony ve Rockstar böyle bir şeyin mümkün olamayacağını öngörüyorlar. Öncelikle PlayStation Türkiye'ye konsol ve oyun sağladıkları PlayStation Deluxe paketini tecrübe etmem için de hesabıma yüklemede bulundukları için teşekkür ediyorum. Evet, para aldım. Microsoft'un kuralları değiştirebilecek Gamepass hamlesi oyun sektöründe çokça konuşulmaya başlayınca PlayStation kanadından da bir cevap gelmesi kaçınılmaz oldu. Adam senin konsolunda 220 liraya satılan, üstelik co-op olarak arkadaşlarla oynayabildiğin oyunu kendi sisteminde uygun fiyatlı bir üyeliğin içinde ilk günden oyunculara sunuyor. Her yerde de bunun reklamını geçiyor bangır bangır. Nereye kadar sessiz kalabilirsin? Sony'nin PlayStation Plus'ın yenilenen sistemiyle verdiği cevap Game Pass'e rakip olmaktan ziyade kendi iş anlayışına değer katmayı amaçlıyor. Önce bir içeriye bakalım, sonra bu kısmı biraz daha irdeleriz. İki jenerasyon önce Microsoft'un Xbox Live Gold sistemine tepki olarak doğan PlayStation Plus bu kez Microsoft'un Game Pass hamlesiyle kabuk değiştirdi. Bundan 5 yıl önce PlayStation özel oyunların PC'ye geleceğini söyleseniz meczup deyip kilit altına alırlardı sizi. Bugün yalnızca imkansız dediğimiz oyunları görmekle kalmadık PC'de. PlayStation'ın PC'ye özel bir client hazırladığından bahseder olduk. Microsoft'un her yerde olma stratejisi Sony'nin de yaklaşımını değiştirdi, kazanan oyun severler oldu. Ama Sony'nin değişen stratejisi halen kendi platformunu özel kılmaya yönelik. Yenilenen PlayStation Plus, bildiğimiz PlayStation Plus sistemi ve halihazırda bazı ülkelerde bulut oyunculuk deneyimi vaat eden PlayStation Now hizmetini bir araya getirdi. PlayStation Plus'la birleşen PlayStation Now çoğunlukla oyunları stream ederek oynama imkanı sunan bir hizmet. Kataloğunda yer alan oyunları PlayStation 4, PlayStation 5 ve PC üzerinden bulut teknolojisiyle oynayabiliyorsunuz.
Sistem ayrıca bazı oyunları stream etmeden PlayStation 4 ve PlayStation 5'e indirip oynama imkanı veriyordu. Mesela Red Dead Redemption 2'nin Google Stadia ile anlaşması nedeniyle PlayStation Now'da stream seçeneğine sahip değildi ve yalnızca indirip oynayabiliyorduk. Üyeliğin önemli bir parçası olan PlayStation Now'ı da kısaca tanımış olduk. Şimdi geçelim esas konuya. Yeni PlayStation Plus sistemi kullanıcılara 3 farklı üyelik seçeneği sunuyor. Giriş seviyesindeki PlayStation Plus Essential bildiğimiz PlayStation Plus sisteminin yeniden adlandırılmış hali. Aylık 40 lira, 3 aylık 100 lira ve yıllık 240 liralık ödeme seçeneklerine sahip. Essential üye olduğunuz süre boyunca oynayabileceğiniz her ay 3 ücretsiz oyun, online multiplayer oyun erişimi, bulut depolama alanı, özel indirim ve fırsatlar yanı sıra PlayStation 5 sahiplerine özel 19 oyun içeren PlayStation Plus oyun koleksiyonuna erişim imkanı sağlıyor. Daha önce Persona 5 ile birlikte koleksiyon paketi tarafında 20 oyun vardı. PlayStation 5'e özel PlayStation Plus oyun koleksiyonu aslında bu sistem duyurulmadan önce de mevcuttu. Hatırlayanlar olacaktır. Koleksiyonda God of War, Bloodborne, Uncharted 4, Ratchet & Clank, Infamous Second Son, The Last Guardian ve Monster Hunter World gibi oyunlar dahil edilmiş. Bu koleksiyonun dışında daha önce bahsettiğim gibi sisteme aylık oyun hediye ile Yakuza Like a Dragon, Crash Bandicoot 4, The Dark Pictures Anthology Man of Medan gibi yapımlara uğramış. PlayStation Plus Extra aylık 60 lira, 3 aylık 165 lira, yıllık 400 liralık ödeme paketlerine sahip üyelik seçeneği. Bu üyeliği kısaca PlayStation Now'ın stream hizmetinin çıkarılıp yalnızca oyun kataloğunun alındığı hizmet olarak tanımlayabiliriz. PlayStation Essential'da sunulan tüm avantajlara ek olarak PlayStation 4, PlayStation 5 ve PlayStation VR'a çıkmış birinci parti, üçüncü parti, orta bütçeli ve indie oyunların oluşturduğu kataloğu ve konsollarda şu an için doğrudan üyesi olamadığınız Ubisoft Plus Klasikler adı altında toplanan Ubisoft hizmetine ait oyunlara erişim sağlanıyor. PlayStation Plus Extra ile Ghost of Tsushima'dan Final Fantasy VII Remake'e, Marvel Spider-Man'den Nioh'a, Mortal Kombat 11'den Death Stranding'e, indie tarafta Hollow Knight'tan My Friend Pedro'ya, Outer Worlds'ten John Wick Hex'e kadar 390'dan fazla oyuna erişim sunuluyor. Extra ile gelen Ubisoft Plus üyeliği PC'deki üyelik sisteminden daha farklı. PC tarafında Far Cry 6 gibi Ubisoft oyunları çıktığı gün sisteme ekleniyor. PlayStation Plus Extra ile gelen Ubisoft Plus klasiklerde konsola gelecek oyunları Ubisoft belirliyor. Sistemdeki en güncel Assassin's Creed oyunu 2022'de çıkan Valhalla. En güncel Far Cry ise Far Cry 4. Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands, Child of Light, Steep ve Valiant Hearts gibi 32 oyundan oluşan bir Ubisoft Klasikler Kütüphanesi var. PlayStation Plus üyeliğinin en üst seviyesi PlayStation Plus Premium. Türkiye'nin de dahil olduğu Sony'nin henüz oyun streaming hizmeti vermediği bazı ülkelerde bu sistem PlayStation Deluxe olarak adlandırılıyor. Çünkü Premium hizmetinde bulut oyun teknolojisiyle daha geniş bir oyun seçeneği sunulurken Deluxe'da oyun kütüphanesi kıyasla küçülüyor. Konuyu biraz daha açacağız zaten içeriği konuşurken. PlayStation Plus Deluxe aylık 70 lira, 3 aylık 190 lira ve yıllık 460 liralık üyelik fiyatlarına sahip. Bu paket Essential ve Extra üyeliklerindeki tüm avantajları kapsarken kataloğa klasikler adı altında PlayStation 1, PlayStation 2, PSP, ve remaster olarak yayınlanmış PlayStation 3 oyunlarıyla toplamda 490'a yakın oyuna erişim ve oyun deneme sürümleri özelliği geliyor. Daha önce satın aldığınız dijital PlayStation 1 ve PSP oyunlarını da ek ücret ödemeden ya da bu sisteme üye olmaksızın erişebiliyorsunuz. Bunu da belirtelim. PlayStation 1 ve PlayStation 2'deki dev oyun külliyatını düşününce şu an Deluxe kütüphanesi retro tarafta çok cılız kalıyor ama ben burada sistemin Nintendo Online'da olduğu gibi kademeli olarak zenginleşeceğine inanıyorum. Retro oyun severler için vazgeçilmez bir alternatife dönüşmesi adına Sony'nin bu alana daha fazla emek harcaması gerek. Oyun deneme sürümü avantajı aslında bildiğiniz günümüz oyun demolarının bir benzeri. Deneme sürümü özelliği olan oyunları indirip ilk 2 saatini deneyebiliyor ve satın alıp devam etmek isterseniz 2 saatlik deneyiminizdeki kayıtlarınız ana oyuna aktarılıyor. Sony ülkemizde henüz bulut oyun desteği sunmadığı için premium üye olamıyoruz demiştik. Bu nedenle stream edilerek oynanabilen 330'dan fazla PlayStation 3 oyununa erişim sağlayamıyor ya da bulutla PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3, PlayStation 4 ve PSP oyunlarını stream ederek oynayamıyoruz. Sony'nin o dönem çokça övdüğü PlayStation 3 Cell mimarisi ile geliştirilen oyunları yeni nesil konsollara port etmek ne kadar güçse artık bugün maalesef ancak bulut oyunculukla geriye uyumluluk söz konusu olabiliyor ya da remastered edilmiş işler yeni nesilde oynanabiliyor. Bir gün olur da bulut hizmeti buralara uğrarsa PlayStation 4, PlayStation 5 ya da PC'miz üzerinde çok daha fazla oyuna stream hizmetiyle erişim sağlayabileceğiz. Bulut sistemi gibi değil belki ama Sony'nin de oyunları mobil cihazlar ve PC üzerinde oynamanızı sağlayan bir yöntemi var. PlayStation Remote Play adı verilen sistem için özel bir kontrolcü de duyuruldu yakın zamanda. Fakat bunun üyelik sistemleriyle ya da bulut oyunculuk mantığıyla alakası olmadığı için şimdilik kısa kesiyorum. Belki bir gün başka bir videoda konuşuruz. Sistemde üyelik yükseltmenin sabit bir fiyatı yok. Kalan üyelik süresi ve kullanmak istediğiniz üyelik tercihine göre fiyat ödüyorsunuz. Tamamen örnek üzerinden gidelim. 60 dolara bir yıllık Essential aboneliği aldınız. Derken aboneliğinizin 6. ayında dur bir şu Premium'u deneyeyim dediniz. Premium yıllık üyelik 120 dolar. Hali hazırda Essential'a 60 dolar ödediğiniz için yükseltmek istediğiniz yıllık üyelik bedelinden mevcut üyelik bedeli çıkarılıyor. Yani geriye kalıyor 60 dolar. Sistem yükseltme ücretini aboneliğin bir sonraki planlanmış ödeme tarihine kadar kalan süreye bölüyor. Örnek durumda kalan 6 ay yani yarım yıl için 60 dolar bölü 2 nihayetinde 30 dolar yükseltme ücreti çıkıyor karşımıza. Bu bilgileri resmi siteden aldık. Kontrol etmeniz için linki aşağıya bırakıyorum. Yenilenen üyelik sistemiyle beraber bir avantaj sunuldu kullanıcılara. Oyuncular PlayStation Plus Essential üyeliklerini 10 yıla kadar 545 lira karşılığında PlayStation Plus Deluxe'a çevirebiliyorlar. Normalde 10 yıllık yükseltme için biraz önce verdiğim fiyat örneğine göre yıl başına 220 liradan 10 yıl için 2200 lira yükseltme ücreti ödenmesi gerekiyordu. Yani PlayStation Plus Essential 10 yıllık fiyatı 2400 lira, PlayStation Plus Deluxe'a 10 yıllık yükseltme ücreti 2200 lira, toplamda 4600 lira yerine PlayStation Plus Deluxe'a 10 yıllık yükseltme ücreti 545 lira olarak belirlenince toplam 2945 liraya 10 yıllık PlayStation Plus Deluxe sahibi olanlar duyduk, işittik. Benim bu konuda haberim yoktu, yapamadım ve şu anda Çok üzgünüm. Yenilenen PlayStation Plus çiçeği burnunda bir üyelik sistemi. Mayıs ayı sonunda Asya bölgesi, 13 Haziran'da Amerika ve 22 Haziran'da Avrupa bölgesinde hizmete başladı. Bu yüzden oyunların kalış süreleri konusunda net bilgi vermek güç. Ama bu kısa sürede sistemden ayrılma tarihi belli olan oyunlardan yola çıkarak bir fikir edinebiliriz. Red Dead Redemption 2 örneğin 13 Haziran'da sisteme dahil olmuş, 20 Eylül'de ayrılacak. Toplam 3 ay. NBA 2K22 13 Haziran'da sisteme girmiş, 31 Ağustos'ta ayrılıyor. Toplam 2,5 ay. Eklenen birinci parti oyunlar da her daim sistemin parçası olarak kalacaklar tabi. Her ayın ilk salı günü Essential, Extra, Premium, Deluxe tüm üyeliklere 3 ücretsiz oyun ekleniyor. Her ayın ortasında da Extra, Premium, Deluxe üyeliklerine yeni oyunlar ekleniyor. Sony birinci parti oyunlarını ilk günden sisteme dahil etmiyor. Nedeni ise geliştirme maliyetlerinin böyle bir sistemle karşılanamayacak olması. Üyelik sisteminin uzun vadede oyun kalitesine olumsuz etki edeceğini düşünüyor. GTA'nın geliştiricisi Rockstar ve 2K'nin sahibi Take-Two da Sony ile aynı görüşte. Yani üyelik modeli üst kalite oyun satmada öncü model olamaz diyor fakat ekliyor da. Sonuçta karar merci müşteriler. Sony, Microsoft gibi ilk günden birinci parti oyunlarını sisteme dahil etmese de üzerinden belli bir süre geçmiş önemli oyunlarını üyelerine sunuyor. Demon's Souls Remake, Returnal, Ghost of Tsushima, Bloodborne, Shadow of the Colossus, The Last Guardian, Uncharted'lar, Tearaway, Spider-Man'ler, Death Stranding, Days Gone, Gravity Rush 2, Infamous diye gidiyor liste. PlayStation markasının parmakla işaret edilmesine sebep olan tüm işler üyelik sistemiyle erişilebilir hale geliyor yani. Hepsini, hepsini indirmek istiyorsunuz dünden bugüne ne varsa derken evet, dijital hizmetlerin en büyük handikaplarından birine takılıyorsunuz. Depolama alanı. Neyse ki MSI var. MSI'ın PlayStation 5 ile uyumlu, PC'nizde de kullanabileceğiniz SSD'si Spatium M480 kutusundan çıkar çıkmaz konsola takılmaya hazır bir cihaz. 500 GB'dan 4 TB'a kadar farklı kapasite seçeneklerine sahip olan SSD saniyede 7 GB'a varan yüksek aktarım hızına sahip. SSD'nin özel olarak tasarlanmış çift yüzeyli alüminyum soğutucusu termal kısıtlamalara karşı yardımcı olması üzere geliştirilmiş. Sony'nin tavsiyesi de zaten bu yönde. Yani PlayStation 5'te kullanılacak harici sürücülerin mutlaka bir soğutucuya sahip olmaları gerek. MSI'ın Spatium M480 Play M2 SSD'si 5 yıllık garanti vaat ediyor. Kurulum sırasında herhangi bir şey için endişelenmenize gerek yok. Vidaları sökmek için uygun bir tornavidanızın olması kafi. Önce SSD üzerindeki uyarı etiketini söküyor, ardından konsolunuzda PlayStation logosunun olmadığı paneli üste gelecek şekilde yatırıp paneli yerinden çıkarıyoruz. A'da burası SSD yuvamızın olduğu yer. SSD'yi takacağımız bölmedeki koruyucuyu yerinden çıkarıyor ve üzerindeki numaraya göre SSD'mizin konumunu ayarlıyoruz. Numaralar SSD'nin boyutunu simgeliyor. MSI Spatium M480'in yeri 80 numaralı pozisyona uygun olduğu için buna göre vidamızı söküyoruz. SSD'yi ısı emici bölümü yukarı bakacak biçimde yuvasına yerleştiriyor ve yumuşak yumuşak vidayı sıkarak cihazın yerini sağlamlaştırıyoruz. Ardından koruyucuyu ve konsolun panelini kapatıp konsolu yeniden açıyoruz. Ekranda beliren talimatları uygulayıp SSD'yi formatlıyoruz ve kurulum tamamlanınca ayarlar kısmında tercih edilen depolama alanı olarak MSI Spatium M400 Play'i seçiyoruz. Hadi hayırlı olsun. Nazar değdirmeyin, bir maşallahınızı alırım burada.
Şu ana kadar çıkış gününde üyelik sistemine gelen tek oyun Stray. Sony bence burada bir deneme yapıp nabız yokladı. İleride bu tarz indie ve AA oyunları ilk günden PlayStation Plus üyelik sisteminde göreceğiz sanıyorum. Yenilenen PlayStation Plus üyelikleri özellikle konsola özgü oyunları için PlayStation sahibi olmuş yeni oyun severlere uygun fiyatla devasa ve çok kıymetli bir külliyat sunuyor. Videonun başında bahsettiğim, hani bir zamanlar o oyun konsolunun arkasında gördüğümüz iştah açıcı oyunlara tek bir üyelikle ulaşma keyfi. Üçüncü parti oyunlar bir kenara, henüz oynamamış oyuncuların PlayStation özel yapımlara uygun fiyatla erişmesi mükemmel bir fırsat. Uzun süre başka hiçbir şey aramanıza gerek yok. PlayStation oyunlarını yakından takip eden ve çıkan oyunları ilk günden alıp oynayanlar içinse 3. parti ve indie tarafında Control, Little Nightmares, Outer Wilds, Shenmue 3, XCOM 2, Wonderful 101, Ghost Runner, Prey, Fallout 4 ve Fallout 76 gibi oyunlar ilgi çekebilir. Bethesda anlaşması bittiğinde saydığım bazı oyunların Game Pass sistemine özel hale gelmesi de muhtemel. Üyelik sisteminin benim için daha çok PlayStation özel oyunlar ve retro kısmıyla dikkat çekici olduğunu söylemem gerek. Bir türlü fırsat bulamadığım Gravity Rush 2'ye ve Toukiden 2'ye bu vesileyle girişebileceğim. Belki zamanında kaçırdığım bazı indie, orta kalite ya da AAA 3. parti oyunlar ama onlar da birkaç tane. Özellikle retro oyun tarafı ve gelişme potansiyeli beni fena cezbediyor. Bulut oyunculuk ülkemize ne zaman gelir, gelirse verimli çalışır mı bunları kestirmek güç ama 330'dan fazla oyunun daha üyeliğe eklenmesi sistemi çok daha cazip hale getirebilir. Onun dışında Game Pass tarafında olduğu gibi burada da kısa sürede heyecanını yitirebileceğiniz isim kalabalıklığı yapan oyunlar da mevcut. Öngörüm o ki Sony yeni birinci parti oyunlarının hedeflenen satış rakamlarına ulaşması sonrasında önce indirim, daha sonra üyelik sistemine dahil ederek ardından da PC'ye taşıyarak merkezinde PlayStation 5'in olduğu bir yapıyla hareket edecek. Çünkü Microsoft'a kıyasla donanım satmak ve donanıma özgü oyunlar geliştirmek Sony'nin iş stratejisinin temelini oluşturuyor. Ve beklenen an, hangisi daha iyi? Yenilenen Plus üyeliğini Game Pass'e rakip olarak görmüyorum. Microsoft Game Pass'le video oyun dünyasının 30-40 yıldır süregelen ekonomisinde köklü bir değişiklik yapmayı hedefliyor. Ve birinci parti oyunları dahil anlaşmalı orta kalite ve indie oyunları ilk günden sadece konsoluna değil PC, konsol ve mobile kadar genişleyen ekosistemine dahil ediyor. Microsoft'un burada elini açık oynaması ve daha geniş bir platforma yayılması Game Pass'i öne çıkarıyor. Sony ise PlayStation Plus'ı elindeki en önemli koz olan büyük sükse yapmış oyunlarla destekleyerek retro, bağımsız, AA ya da yüksek bütçeli 3. parti eski oyunlardan oluşan bir koleksiyon oluşturmuş. Halihazırda PlayStation özel oyunları seven ve konsolu da bu yüzden tercih eden oyun severler için harika bir kütüphane var. Sony'nin gelecekte üyelik sistemini duyuracağı yeni özel oyunlarla birlikte muhakkak PC'ye getireceğine inanıyorum. Ama bir sonraki jenerasyona kadar PlayStation 5 ve büyük bütçeli oyunları bu işin merkezinde olacak. Bazen canlı yayınlarda ya da sosyal medyada PlayStation Plus sisteminden önce PlayStation 5 alalım mı diyenlere ancak kem küm edebiliyordum. Şimdi en azından bu sistemle birlikte PlayStation 5 almak isteyen ama oyun fiyatlarından yakınan oyun severler ikinci bir kez düşünmek isteyeceklerdir. Maksat oyun oynamaksa her iki sistemde farklı bir stratejiyle oyun severlere uygun bir bedel karşılığı yüzlerce oyun sunuyor. Tercih, oyun geliştiricilerinin de belirttiği gibi tamamen sahip olduğunuz platform Keyif aldığınız oyunlara göre sizin elinizde. Benim için ideali PC'de Game Pass, PlayStation 5'te PlayStation Plus Deluxe üyeliklerini kullanmak. Arada da Nintendo Online. Nintendo kırmızı çizgimiz.